Selamlar arkadaşlar, merhabalar canlarım. Yine karşınızda kim, kim, kim? Yetkin hocanız arkadaşlarım. Şimdi e, hemen şöyle bir dört tane geometri, T Y T tarzı bir geometri çözeyim dedim size. Güzel güzel. Bolca denemelerde görmeniz muhtemel arkadaşlarım. Bu tarz sorular artık çıkıyor. Bazen böyle çıkıyor, bazen değişik tarzda çıkıyor. Ama hep böyle artık yani hikayeyi sana veriyorlar arkadaşlar. Hikayeyi sana verdikleri için kafan karışıyor. Karışmasın abi. Hiç o zaman karışmadan bir şekilde, benim de kafam karışmadan bir şekilde ne yapalım? Hemen başlayalım, okuyalım canlarım. Vaktinizi de çalmayayım. Haydi bakalım ne diyor? Eşkenar üçgen biçimindeki bir camın ön yüzü dokuz eş bölgeye, arka yüzü ise otuz altı eş bölgeye ayrılmıştır diyor. Okey. Bu yüzlerdeki bazı bölgeler şekildeki gibi mavi ya da siyaha boyanmış. Tamam, hikayeyi anlatmış. Buna bölmüş, bu kadara bölmüş. Mavi ya da siyaha boyamış. Tamam. Camın her yüzü, her iki yüzü mavi olan bölgeleri ışığı geçirmekte. Ha. Maviler ışığı geçiriyor. Bak, en az bir yüzü siyah olan ı-ı, geçirmiyormuş. Bölgeler arası ışığı geçirmemektedir. Güzel. Bu camın diyor tüm alanı yetmiş ikiymiş arkadaşlarım. Bu bir eşkenar üçgen. Doğru mu? Tamam. Olduğuna göre diyor ışığı geçiren bölgelerin alanları toplamı kaçtır diyor. Şimdi, şimdi tüm alan yetmiş iki değil mi arkadaşlar? Bu bir eşkenar üçgense arkadaşlar bunlar da bir eşkenar üçgendir canlarım. Hepsi. Hepsi gördüyseniz. E kaç tane var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. yetmiş ikiyi ben dokuza bölersem arkadaşım sekiz midir canlar? O zaman her bir alan burada sekizdir. Doğru mu? Geldim yazdım hepsini sekizi. Güzel. sekizleri döş-, döşedik. Şimdi arkadaşlar durdum. Şimdi bana şuradaki cümlenin çok önemli olduğunu biliyorsunuz. Ne? En az bir siyah olması ışığı geçirmeyi engelliyormuş. O zaman kardolar bu daha fazla siyahlık var burada. Doğru mu? Şuradaki siyahlığa bak. O zaman gel bunu bu tarafa çizeyim ben üstüne. Tam bu burada mı canlarım? Gel siyahımı aldım. Şunu çizdim abicim. Şurasının tamamı boyandı mı arkadaşlar siyah şu an? Ön yüzle arka yüzü aynı yerde löp diye tık tık gibi görün. Şurası boyandı mı abi siyah? Boyandı değil mi? Tamam, güzel. Peki şurası da mı boyandı canlar?
Burası da boyandı. Peki şurası da mı boyandı arkadaşlarım? Güzel. Boyuyorum. Boyuyorum. Görüyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz. Boyuyorum arkadaşlar. Heh. Şimdi boyadık. E kardolar. E bak ne oldu abicim. Şimdi ben bunları boyadığıma göre aa, bu minnoşlardan sadece geçecek ışık. Şu mavişlerden. E gel onları bulalım. E kardolar zaten bunların her bir alanı sekiz değil miydi canlarım? Yahu sekiz ise gel yapıştır ne? Şimdi burasının sekiz olduğunu zaten cümle alem biliyor. E hacı dayı burası sekiz ise burası da sekizdir. Çünkü aynı eşkenar üçgen. O zaman bir. E bunlar da tam yine eşkenar üçgen arkadaşlarım. Paralel çünkü altmışları yerleştirirseniz görürsünüz. O zaman her bir alanı sekizi de ikiye, ikiye diyorum dörde bölersem iki, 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 iki değil mi bu minnoşların? E bir baktım o zaman maviler ışık, ışık geçiriyor. Bana diyor ki ışığı geçiren alanların toplamı. Gözüm, anam gözüm gitti. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane ne var? iki var arkadaşlarım. Cevabım otuz altıdır canlar. Çok tatlış bir soru. Hadi daha tatlış bir soruya geçelim. Evet, yeni sorumuzla karşı karşıyayız. Bak harbiden muhteşem bir soru. Bak harbiden çok güzel bir soru sormuşlar arkadaşlar. Hadi bakalım inceleyelim. Şimdi ne diyor? Ön yüzü mavi, arka yüzü pembe olan A B C D dikdörtgeni biçimindeki bir karton verilmiştir diyor. Güzel, tamam. Diyor ki bu karton diyor B D köşegenine paralel olan E F doğrusu boyunca katlandığında. Güzel. Bana bak arkadaşlar, ben size bunlar bu, bu cümlemi ilk derste söyledim. İlk derste ne söyledim? Dedim ki hacı dayılar bak size geometride eksik bilgi verirse de zaten çözemezsin, yanlış soru. Fazla bilgi de yanlış sorudur arkadaşlar. Verilen bilgi bir sebep uğruna verilmiştir. Bir neden uğruna verilmiştir canlarım. Onu hep aklınızda tutun, tamam mı? Bana burada bu paraleli söylediğine göre demek ki bir şeyler o konuda düşünmem gerekecek. Kafamı yormam gerekecek. Tamam, devam ettim. Katlandığında diyor C köşesi A D kenarı üzerindeki C üssü noktasına geliyormuş canlarım. C üssüye geldi. Bu durumda diyor karton üzerindeki mavi ve pembe bölgelerin alanları eşit oluyor. Hayda. Yani arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Yani bunu böyle katlamışsın.
Değil mi? Ee, yani şuradaki alanlarla şunların alanları zaten birbirine. Yani şuradaki alanla şu ikisinin toplamı eşit. Doğru mu? Gel, gel o zaman. Gel hemen ne yapalım? Harf verelim abicim. Harf verelim. Nasıl harfler verelim? Bak. Şimdi hacı, kendi kendime düşünüyorum. Yani bilmiyorum ya. Şuraya ben A desem. Şuraya ben B desem. Şuranın ne olduğunu biliyorum. A artı B. Seve seve bunu katladığı için burası da A artı B. Doğru mu? Şimdi durdum. Bu B D köşegenine paralel. Demek ki B D köşegenlik bir iş var. Tamam mı? B D köşegenlik bu işi kullanmak zorundayım. O yüzden ben şu dikdörtgeni sizlere zahmet, bana eziyet, şurada çizip güzelce anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bak. Çok güzel anlaşılacak bence soru. Şöyle çizdim değil mi? Şu benim B D köşegenim mi canlarım? Şu E F, elimle gösteriyorum sanki görüyormuşsunuz gibi beni. Şu benim E F midir arkadaşlarım? Paralel. Doğru mu? Evet. Tamam. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Doğru mu arkadaşlar? Bak buradayız şu an. Şimdi kardolar. Şimdi ben ne biliyorum? Biliyorum ki şu A, şu B, şu A artı B oldu dedim. Bu A artı B ise bu da A artı B. Çok güzel. Şu an bildiğim bir şey. Gel şuna A artı B değil de arkadaşlar. A artı B'de de doğru olur ama rasyonellerle uğraşmamak için gel kafam rahat olsun istiyorum. Şuraya iki B dedim. Yemin ediyorum hiçbir şey değişmez. Şuraya iki A dedim. O zaman burası iki A, iki B, iki A, iki B oldu değil mi? Bak bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım. Sadece hani rahat olalım diye. Bak şimdi bu dediğim şey canlarım burası değil mi? Burası iki A artı iki B midir canlar? Çok güzel. Peki minnoşlar, bu B D köşegen değil mi? Köşegen değil mi? Peki kardolar, buradaki tüm alan, tüm alan nedir abi? Sayıyorum. iki A, iki A, iki A, altı tane A, iki B, iki B, iki B, altı tane B. Tüm alan altı A artı altı B midir? O zaman bu B D köşegen olduğu için arkadaşlar yukarı üç A artı üç B, aşağı üç A artı üç B olması gerekiyor. O zaman burası iki A artı iki B ise burasının A artı B olduğunu cümle alem biliyor.
Şimdi nereye geldik? Nereye geldik? Bu paralellik. Paralelliğin olduğu her yerde ne vardı arkadaşlar? Benzerlik. Benzerlik uygulayacağım. Nasıl hocam? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorum biliyor musun? Hacı dayı. Şurada artık şu sarış üçgenle şu, şu yeşil üçgenin alanları oranını biliyor muyum arkadaşlarım? Biliyorum. O zaman gel. Sarı üçgenin alanı, alanı iki A artı iki B. Yeşil üçgenin alanı üç A artı üç B. Yani arkadaşlarım iki, iki parantezinde A artı B, üç parantezinde A artı B. Yani iki bölü üç müdür canlarım? Bu benim neyim? Bu benim alanları oranım. Peki sen bunu hatırlıyorsun. Neyin karesi alanları oranını veriyordu? Benzerlik oranını. Hocam bu paralellik, işte bu paralellik burada işe yaradı arkadaşım. Alanları oranını buldum bu paralellik sayesinde. Şimdi de benzerlik oranına geçeceğim. Benzerlik oranının benzerlik oranının karesi alanları oranını veriyordu. Demek ki alanları oranının karekökü benzerlik oranını verir. Demek ki alanları oranının karekökü nedir abicim? Benzerlik oranını versin. Kök iki bölü kök üç müdür canlarım o zaman? Çok güzel alanlar, yani bu da benim benzerlik oranım oldu. O zaman dikkat, bak rengimi maviş yaptım. Demek ki ben bu üçgenin alanını tümüne oranlamıştım. Demek ki bu kenar kök iki, tamamı kök üçtür arkadaşlarım. Çünkü niye? Kısanın uzuna benzerlik oranı iç içe geçmiş üçgenlerde. Üçgenin kenarları, bakın demiştim size, burası üçgenin kenarı değil. Burası ve tamamı üçgenin kenarı. Çok güzel bir şekilde oturdu bence. O zaman gel. Ne burası hacı? Burası kök iki. Buranın tamamı kök üç. F C kök iki. D C'miz tamamı kök üç. Vay be. Payda da köklü bırakılmaz. Kök üç bölü kök ikiyi neyle çarptım? Kök iki ile çarptım. Ne oldu arkadaşım? Kök altı bölü iki benim cevabımdır. Muhteşem bir soru. Yani wonderful. Wonderful. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Haydi vakit kaybetmeden canlarım. Aşağı yazarsınız arkadaşlar. Doğru yaptım ya da yanlış yaptım hocam, ben şöyle düşündüm.
Şuraya aşağı. <laughs> Hadi diğer soru. Evet, yeni sorumuz, yeni cevabımız arkadaşlar. Bu da çok güzel bir soruydu canlarım. Haydi başlayalım. Şimdi ne diyor bize? Neler diyor bize arkadaşlar? Şimdi kardolar. Bak çok güzel eşitlikler vermiş. O zaman benim bir şekilde başka bir harflerde vermem gerekiyor. Yani adam üşenmemiş, o kadar alfa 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 demiş. Sen bir iki harf vermeye üşeniyorsan püh sana, yemin ediyorum. Vallahi bak şerefsizim döverim bak. Neyse sakinim. Bazen bana bipolar diyorlar arkadaşlar. Bence öyle değilim ama neyse. <laughs> Haydi. Şimdi kardolar başlıyorum. Şimdi isim vereceğim belli çünkü adam o kadar emek vermiş, isim vermiş. O zaman sen de başla. Atıyorum şuraya X dedim. Tamam mı? Şuraya da Y dedim. Bak şimdi ne gördüm arkadaşım. X, alfa, Y, X, alfa, Y. Alfa, Y, X. Wow. Çok güzel. Oo, o zaman bunların hepsi benzer arkadaşlar. Muhteşem bir benzerlik var buralarda. Haydi yapıp başlıyoruz. Şimdi hacı dayılar bak. Bak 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 biliyorum şu beyaz üçgenler arasında bir benzerlik uygulayabilir mi arkadaşım? Alfanın karşısı dokuz, alfanın karşısı on iki. Yani benim benzerlik oranım arkadaşlar dokuz bölü on ikiden şu beyazlar ha. Kaç abicim? üç bölü dört müdür? Benim benzerlik oranım üç bölü dört. Gelin kenarları soruyor mu? Yok, sormuyor. O zaman alandan bahsettiği için arkadaşlarım alandan bahsediyor. Yoksa kenarları bu şu E F ile D F'yi bulabilirim aslında ama şu an işime yarayacak mı? Yaramayacak. Alandan bahsediyor. O yüzden hemen alana dalmak istiyorum. Anladınız mı? Bana bak fark ettiyseniz on sekiz demiş de umursamıyorum. Çünkü ben buraya on sekiz yazınca bana, bana bir faydası olmayacak. Ben orayı ifade ettiğimde bana bir faydası olacak. Nasıl? Bu bir benzerlik oranıysa, oranıysa ne ya? Benzerlik oranıysa arkadaşlarım biraz önce de ifade ettiğim gibi alanları oranımız bunun karesi olması lazım değil mi? dokuz bölü on altı mıdır? Yani bak burası dokuz alan. Gel geri aldım. Şöyle kırmızıyla yazayım. Şurası dokuz alan. Şurası on altı alanmış arkadaşlarım. Doğru mu? Çok güzel. Şimdi gel. E, hacı dayılar bu beyazlar tamam benzerdi de bununla büyük üçgende benzer değil mi? Benzer tabii. Bak X alfa Y, X alfa Y. E hocam ne yapacağız? Orada da benzerlik oranı aynı mı? Hayır tabii ki de. Nasıl aynı olsun lan? Biri küçük biri büyük üçgen. Bu sefer farklı üçgenler. Yani aynı iki üçgen. Artık biliyorsun ki bu beyazların benzerlik oranı bu. Ama bu beyazla bu büyüğün benzerlik oranı aynı değil ki. O zaman tekrar yapacağım. Bakayım bir benzerlik oranı neymiş? Kimlerin karşıları verilmiş? Bak alfaların karşıları yine verilmiş. Alfanın karşısı dokuz.
Bölü alfanın karşısı nedir abi? Gördüyseniz büyük üçgende yirmi bir mi canlarım? Sadeleştirelim. Ee, üç bölü yedi midir? Bu bizim neyimiz arkadaşlarım? Benzerlik oranımız. Kimle kim arasında? Şuradaki beyaz üçgen, soldaki beyaz üçgende büyük üçgen arasındaki benzerlik oranı üç bölü yedi miymiş arkadaşım? O zaman ben ne biliyorum canlarım? Alanları oranı. Bunun karesini alırsan dokuz bölü kırk dokuz mudur arkadaşlarım? Çok güzel. Yani bak mis gibi bak burada da dokuz alandı zaten. Yani dokuz A'ya kırk dokuz A. Ama lütfen please. Hocam burada ayırmadınız. Burada çıkarma, burada çıkarıyorsunuz. Ya kardeş. Ya gözünü sevdiğimin arkadaşım. Canını yediğim burası dokuz alan. Bu büyük üçgen, büyük üçgen hepsi, hepsi. Lütfen please. Bak bu burası, bu hepsi. E bir zahmet arkadaşım o zaman çıkarayım yani. Bu dokuz alansa, nerede bu rengim? Bu dokuz alansa şuranın tamamı, minnoşum bak şuranın tamamı. Neredesin sen baharım? Bak bak her güneşten fiyar alıp gelirim. Şuranın tamamı kırk alan. kırk yapar, o da kırk alan olur arkadaşlarım. Tamam, şimdi geri aldım. O zaman bu sarının alanı kırk alansa, neden kırk alan olduğunu artık anladın. Burası on altı alansa kaç kalır lan? on dört mü? on, yirmi dört, özür dilerim. yirmi dört alan buraya kalır. Bak bitirdin işte soruyu. O kadar uğraştık ama tokatladık. Arkadaşlarım dokuz alan dediğim şeyin şu an on sekiz olduğunu biliyorum. Çünkü vermiş bana, ne yapayım? Bir alan iki. Bir alan iki ise arkadaşım yirmi dört alanı soruyor. O da kırk sekizdir arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde de tokatladık canlarım. Umarım anlamışsınızdır. Haydi vakit kaybetmeden diğer soruya. Evet, yeni ve son sorumuzla karşı karşıyayız arkadaşlar. Umarım seçtiğim sorular harbiden zorlandığınız ve çözül, çözümünü gördüğünüzde ha dediğiniz sorulardır canlar. Haydi başlayalım. Ne diyor? Çevresi otuz altı birim olan bıdı bıdı düzgün altıgen biçiminde karton veriliyormuş. Tamam, güzel, tamam. Ee, bu karton diyor A B kenarına paralel olan A üssü B doğrusu boyunca katlanıyor. Katlamışım. Bu durumda diyor kartonun çevre uzunluğunun ilk duruma göre iki birim azalıyormuş. Şimdi gel. A üssü B'yi soruyor. O, okey, olur, tamam, sıkıntı yok.
Çevresi otuz altı ise canlar, altı, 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 altı olduğunu zaten Sağır Sultan bile bilir, değil mi? Altıları yazdık. Çünkü düzgün altıgen. Ee, ne yapalım, ne yapalım? Gelin. Bak şimdi hacı. Şuranın altı olduğunu biliyorum. Şimdi katlandığında neler eksiliyor? Gel görelim. Bak ilk önce görelim. Bak şurayla şura zaten eşit. Şuraya x desem. Şu da x'tir abicim, değil mi? Yani neler gidiyor? İki tane x gidiyor. Bir de altı gidiyor. Ama yeni gelen şu a üssü b üssü oluyor. İki birim azalıyor diyor. Tamam gel abi. Kendi kendime dedim ki şimdi benim bir hani şu x ya. Gerçi zaten bildiğim bir şey var. Zaten ben bunu düzgün altıgende. Mesela arkadaşlar şuradan uzattığım zaman şu açımız bizim yüz yirmidir ve buraya altmış kalır. E şu açımız bizim yüz yirmidir, şuraya altmış kalır. Ana! Burada bir eşkenar üçgen olduğunu gördün mü? Demek ki uzattığın zaman altıgende hep eşkenar üçgencikler ortaya çıkıyor. O zaman ben anasını bellerim. Bak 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 bak. Şöyle uzatayım. Şöyle uzatayım arkadaşlarım. Neredesin sen? Sen gel lan. Şöyle uzattım. Şöyle de şunu uzattım. Tamam mı arkadaşlar? Canlar, o zaman şurası da altmış olmayacakmış, şunu gösterdiğimmiş. Şu da altmış olmayacak mı? Yani burası altıdır, burası altıdır. Şimdi onu niye yaptım? Yani bayram değil, seyran değil. Ben niye böyle bir şey yaptım? Derken bir baktım. E hacı dayılar bunu katladığına göre bu buna paralel değil mi? O zaman arkadaşlar bak şimdi ne yapıyorum? altı bölü altı artı x. Bak altı bölü altı artı x. O zaman altı bölü altı artı x olmak zorunda. Hemfikiriz. Güzel. Peki kardolar bana diyor ki kar, kartonun çevresi iki birim azalıyormuş. Şimdi gel. Hacı şuralar altıydı değil mi? Değiştirmedik. altı, altı, altı. Bak dikkat et, burası x. Buranın tamamı F A altı demiştik. Demek ki buraya altı eksi x kaldı. Demek ki buraya da altı eksi x kaldı arkadaşım. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi kartonun çevresini ifade et dersem abicim ne dersin? Başlıyorum. Şöyle alayım göstereyim şununla size. Bak altı, altı, altı artı x, şu da altı, şu da altı ve bu altı eksi x şurası da var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu da benim çevrem. Neredesin yeşil? Bak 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 burası artık benim çevrem. Hocam bunlar şurası artık benim çevrem arkadaşlarım. Hocam bunlar bunları katladığın için artık o içeride bitti. Katladığın zaman artık bıt bıt burada kesilmiş, böyle devam etmiş. Okey. O zaman yazalım abicim. bir, iki, üç, dört, beş. beş, altı tane altı var burada değil mi arkadaşlarım? Ya da şöyle yazayım. altı artı altı artı altı artı. Şunları yazdım üçünü. Şurası altı eksi x. Şurası altı eksi x. Burası da altı artı x. Eşit midir? Şurada kameram. Şuraya yazayım. Kaç? Çevre uzunluğu iki birim azalıyor hacı. otuz altı idi. Yani bu otuz dörde eşit olmalı. Doğru mu? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani otuz altı. Eksi x, eksi x, artı x. Hacı dayılar şunla şu gitti, bir tane eksi x kaldı. Eşit midir otuz dörde kardolarım? E bunu buraya bunu buraya attığımda x'in iki olduğunu gördünüz mü? X'imiz iki ise bana a üssü b'yi soruyor. altı artı x de o. altı artı ikiden sekiz doğru cevabımızdır arkadaşlarım. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım güzelce anlamışsınızdır soruları. Çok güzel, çok beğendim soruları. Ee, tam T Y T formatlı, emin olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi vakit kaybetmeden ben de kaçayım. Kendinize cici bakın, mutlu kalın, kimseyle kavga etmeyin. Öpüldünüz. Bay bay.